Sonbahardan sonra ihtiyacım olan bir tatil vardı benim. Uykusuzluktan bilmemden geberiyorum. Şu an oyunsuz bir dönemdeyiz. Bir süre oyunsuz kalalım. Ne olur. Hani benim de dinlenmeye ihtiyacım var. <laughs> Ne olur. Bir süre oyunsuz kalalım. Valla. Bak bir süre. Hani ben şu incelemeleri, yılın oyunları bilmem ne yetiştirene kadar bir süre oyunsuz kalalım yani ne olur. Sekiro'ya girmek istiyorum fakat gözüm çok korkuyor. Daha önce hiç Souls oyunu oynamadım. Ne önerirsin? Ee, gir ve şeye devam. Yani deneme yanılma abi o oyunlar yani. Mekanikleri çözene kadar, bir şeyler yerine oturana kadar denemeye devam ediyorsun. Sonsuza kadar şey yapmıyorsun yani hani. Sonsuza kadar geçemeyeceğin oyunlar falan filan değiller. Gerçekten o kadar zor değiller. Sadece deneme yanılmayla mekanikleri kafanda bir oturtman lazım. Hepsi o. Son beş yılda hiç korsan oyun oynadım mı? Oynadım. Bazı oyunları artık resmi olarak zaten bulman imkansız. Mecburen korsan olarak buluyorsun. Mesela Enter the Matrix'i satın alabileceğin bir yer yok şu anda dijital olarak. Yani. Ya da ne bileyim. Spider-Man hangisiydi lan? Spider-Man'in bir oyununu oynamam gerekiyordu benim. Hangisiydi hatırlamıyorum. Web of Shadows değildi. Web of Shadows'u da oynadım gerçi de bitirmedim. Başladım ama. Ee, şu dört beş tane farklı Spider-Man'in olduğu oyunun adı neydi ya? Edge of... O değildi. Hangisiydi lan? Shattered Dimensions. Shattered Dimensions. Ha. Onu mesela. Şu an lisans artık şeyde olmadığı için Activision'dı galiba onların dağıtıcısı. Artık lisans onlarda olmadığı için resmi olarak satamıyorlar şeyi. E, Spider-Man oyunlarını. O yüzden resmi olarak satamadıkları için de onları bulabileceğin tek yer korsan internetten korsan indirmek oluyor. Shattered Dimensions'ı ben öyle internetten indirip oynamıştım mesela canlı yayında zamanında. P S Now'a üye olayım mı? P S Now'ı çok kurcalamadım. O yüzden nedir bilmiyorum. Ve içindeki Edge of Time da güzel. Yılın oyunları videosu ne zaman geliyor? Bilgi versene, bayağıdır girmiyorum yani. Efendim e, yılın oyunları videosu <laughs> şeyden sonra, Cyberpunk'tan sonra geliyor. Yılın oyunları videosunu hazırlamak çok keyifli olacak benim için bu arada. Cyberpunk gibi doksan dakikalık böyle yoğun tek bir oyundan böyle ha böyle böyle bahsettiğim bir videodan sonra yılın oyunları benim için gerçekten tatil gibi olacak. Her oyundan iki üç dakika bahsedip geçtiğim çok keyifli bir video içeriği. Liste videosu yapmak gerçekten çok keyifli. Farklı şeylerden bahsediyorsun ya sürekli. Farklı oyunlardan konu başlığı değişiyor. İşte kendini tekrar etme korkun bitiyor falan böyle. Çok keyifli oluyor gerçekten top on videoları. Ee, yılın oyunları videosunda büyük bir keyifle yapacağım. Ama önce Cyberpunk'ın aradan çıkması lazım. Cyberpunk incelemesi yedinci dakikadayım daha.